Nerede? Heh.
Dükkanla abi.
Wow. Çok ses.
Kıyafeti o kadar güzel değilmiş ya.
Çok yüksek ses.
Aynen abi ya. Kıyafet var ya çok.
Bu ne lan? Bu ne saçmalık? Bunu mu veriyor? Ya bu kadar da değil ya.
Kıyafeti güzel değil abi ya.
Berbat. Berbat bir kıyafet arkadaşlar. Ama
Bir tane koymuşlar bir de abi ya. Şaka gibi ya. Sen iki tane bir şey koy. He, bir tane daha varmış. O en sevdiğim tamam.
nerede?
Mavi var abi.
Nerede diye?
Ma ma materyalin üstünde abi.
Ha şu mu?
Bunu alıp takılırız ya Ersin abi.
<laughs> Ha tamam o zaman ya. Ben de korktum ya giyecek bir şey yok diye. Evet, günün ilki var. Bir tane ya da bir onluya mı tek atalım yoksa teklide mi?
Kanka.
Abi ekran ver abi.
Onlu tek atıyorum.
Ekran alalım.
Gecikme yok zaten ya.
Delay yok zaten ama.
Gecikme yok da var yine de kanka, üç dört saniye var.
O aynen.
Direkt görmek ayrı.
Verdim. Evet.
Helal. Şöyle Ersin.
Bir şey diyeceğim. Aa, lan ben niye ucu almadım? <laughs> Bir dakika. <laughs>
Two hours later.
Evet. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Bir günün ilki yapayım. Tek atayım ben. Verdin onu. Tamam, hadi bakalım devam edelim. Kardeş o kar doksan sekizi alıyoruz gidiyoruz. Ama erken patlamalı ya. Erkenden tak diye böyle gelmesi gerekiyor onun.
Kanka materyal gelirse iyi olur ya.
Böyle olmaz.
Materyal de gelir.
Yani. Materyal de iyi. Kanka şu yüzden önce bir patlasa var ya, şu tak diye gelse çok iyi olacak. Arkadaşlar şimdilik bir öldürme mesajı mı yapsak ya? Bence şimdilik bir öldürme mesajı yapalım. Yani çünkü bu bayağı uzayacak gibi efendim.
Kanka bence fulle
Evet.
ve yani YouTube'a güzel bir video olur.
Materyal geldi.
Aynen.
Kardeş materyal ver ya. U C mi bitirdi?
Abi kar gelmedi değil mi?
Yo, daha gelmedi.
Hadi materyal
Hocam,
Hadi be.
ya. Oo, Oo, full kıyafet.
hocamız olsaydı.
Kıyafet geldi. Oo bu çok. <laughs> yüz yirmi bir bak. Bana gelmiyor ya. Gerçekten bak bende bu şans yok ya.
Bak ya. Kardeş vereceksin mi?
Abi oran mı yok ya? Ersin abi.
Ne bileyim iki yüzde verecek. Ben geçen de böyle oldu bende biliyor musun? iki yüzde vermişti. Neydi o anlamadım ama. M iki yüz kırk dokuz olabilir belki. Onun muydu? Hatırlamıyorum tam.
Mini mini.
Yuh ha mini mini.
O değildir. Mini, minidir abi.
Evet mini saçma sapan. Bak ya aynı şey bunda da başıma geliyor evet.
Kanka yıkılıyorsun.
Abi şu an beni korkutuyorsun ha.
Niye? Bitirdik U C'yi ya.
Ben de açmam da.
Abi gelmiyor.
Yıkıldım şu an.
Bence açma. Gerçekten.
Ya kar doksan sekiz al dursun ya, yükseltirsin.
Mantıklı değil. Mantıklı değil. Sakın abi sakın bu çarkı denemeyin arkadaşlar. Sakın.
Kanka yarın nasıl çıkarıyorum bir izle kardeşine.
Aynen biz ihtimali yükselteceğiz. Size bedavaya çıkacak kardeş.
Ya ilk çıkartan alıyor normalde de. İlk açan.
Hadi ama. Lan yüz doksan bir yüz doksan bir ya.
Nasıl?
Ya yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum. Evet bu lazımdı ya.
Ya materyal de yok.
Gecelerin adamı. Çok iyi. Bu olmazsa olmaz zaten. Yolda. Evet.
Hiç materyal yok mu abi şu an? Gelme. Gelmedi.
Aha geldi.
He.
Çok şanslıyız.
Oo mükemmel. Kanka zirvede bırak bence.
Başta so abi sondan bir de vermiş evet.
Zirvede bırakıyorum onu.
<laughs>
<laughs> Saçmalık.
Kaç tane istiyor şimdi? Bir atölyeye girelim kardeşim, bakalım ya.
Bak şimdi Memo izle izle bak şova bak şova. Bak bir tane materyal çıktı değil mi arkadaşlar? Totalde bir tane değil mi?
Evet abi evet.
İzleyin arkadaşlar.
Abi ilk gün şey diye mi yoksa böyle?
Bak gördünüz mü?
<laughs>
<laughs>
Ben korktum şu an ha. Aç, açmasam.
Şimdi şimdi geliyor şimdi geliyor.
Ufuk. Bu böyle ya.
Açmayayım değil mi abi?
Yok açma. Abi niye dönmüyor?
Ersin abi bu ne ya böyle?
Abi geçen gün de böyle oldu. Serkan abi de sonra akşam bir yapıştırdı.
Oğlum niye dönmüyor?
Kanka neler oluyor hayatta?
Niye dönmüyor? Dönüyordu normalde. Lan dön, bir şey dönsün. Heh.
Abi M iki yüz geldi.
Tamam döndü bir şey. Gelmedi ki. Bak şimdi. Açıyorum.
Buradan.
Materyal. Oy bak gördün mü?
Heh.
Saçmalık o ya. Vallahi burada şans, burada daha çok şanslıyız bence. Verdin materyal. Çevrildin. Bu o değil. İstediğim tat değil. Bu da değil. Bir daha.
Hadi be.
Abi bunda da yok he. Geçen gün böyle değil.
Aynen abi oranı düşürmüşler gibi aslında.
Bunun oranı evet ya, ben nasıl çıkarıyordum var ya. İki tane de bir şey çıkarıyorduk.
Bugün o gün değil arkadaşlar. Yarın artık.
Harbiden bugün o gün değil ha. Çok kötü gidiyor. Ben Allah'tan on bir tane materyal çıkardım ha. Yoksa işimiz yaş.
Aynen öyle abi.
İlerleyemezdik. Bak buradan da gelmiyor artık. Öldük. Yıkıldık şu an. Verdin o materyali. Verdin. Vermiyor.
Şaka gibi.
Şuradan şansımızı deneyelim. Hop hadi bakayım.
Güzel.
Tamamdır.
Oo güzel.
Şimdi atölyeye giriyoruz. Laboratuvara.
Evet.
Kardeşim öldürme efekti. Tamam. Gelişmiş suret yapalım. Şurada bir parla parlaklık var fark ettiyseniz. Tamam. Öldürme mesajına getirdik. Öldürme mesajımız şu şekilde olacak.
Şimdi kaç tane var, kaç tane gerekiyor bir bakalım.
Şimdi silah süslemesine bakıyoruz.
altı kalmış.
Yapabiliyorum. Silah süslemesini yapabiliyorum.
Tamam.
Ama
Diğerine altı, diğerine yedi gitti abi.
Bir tane oradan artıyor. Tamam.
ee,
beş buradan.
beş buradan, yedi de buradan, on iki.
yedi buradan, on iki.
on iki.
on iki onun dışında bir de bize bir sprey boya gerekli olacak. yetmiş buradan, üç. Aslında e, yağma sandığına gerekli olacak. Yani yüz altmış tane lazım Memo. Oradan da. Aldım onu.
Aldın onu Memo.
Oy,
Aldın onu.
sekiz x mi? Ne diyorsun?
Şu en sevdiğim Groza dörtlerlik setimiz. Şunu takalım.
altı x mi?
Neredesin abi? Buldum getirdim.
A V M buldum bir dakika.
Karı buldum.
Oha!
Kar var abi. Ufuk.
Ya kapının bir
Ersin abi vursana.
Lan.
burada.
Kar bırakıyorum.
Ufuk nerede o?
Abi burada arkamda şu an. İçeri girdi. Bir iki kişiler abi. İki var. İki var. İki ses var. Biri daha var. Yunus sen beni kaldır.
O değil lan, o botçuk zaten.
Abi A V M var he.
Surprise.
Helal abi.
Helal abi.
Abi onu bana bıraksana çok sinirliyim.
Sağda da var.
Helal. Kar doksan sekiz vereyim mi?
Dur dur.
Ben de verebilirim abi.
Bıraktım.
Oo yedi bir tane.
Davet güzelmiş ya.
Lan.
Lan lan lan.
Tavayla geziyorum.
Lan.
Ersin abi.
<laughs> Ama A V M kar doksan sekiz ver kanka.
Ersin Kar doksan sekiz A V M'yi alayım. A V M'yi alayım.
Attım. Atamadım.
Mermi de lazım.
Bana da vermen lazım.
Ne mermisi lazım?
Al sana mermi.
Kar doksan sekiz de
En çok
Abi
benim canım yok ya.
bulunan mermi.
ses var abi. Vurdun abi, aldın onu.
Canım yok. Dur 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 canım yok.
Bot mu? Botçuk olabilir abi.
O benim killerim çalındı hep ya.
O şu.
Abi dünya rekoru kırıyorum şu an. Bot abi bot.
Emin misin?
Hadi be.
Ersin burada.
Oha! Memo sana ne yapıyor? Baba öldürme mesajına dikkat et kardeşim. Dikkat ettin mi?
Ettim. Yanında adam var. Onu da aldım. Oo sürünerek giriyor lan.
Bu ne ya böyle? A K M mi ya bu?
Baygınları bitiriyor bu.
Ben birini bayıltmıştım ama. Nerede?
Kanka şu ne yapıyor? Şu ne yapıyor?
Lan! Lan kilimi çaldı ya.
Abi özel oda falan mı?
O benim kilimdi.
Hain Okan.
Kanka vurmadın.
Yallah! Yallah lobi. Aa, sekiz x. Bir dakika.
Adam çaldı hırsız.
Kara bak be ne güzel be.
Ee, kardeşim şöyle sekiz x ile.
Ulan tek hayalim böyle bir silah olmak.
Hadi. Tamam. Aa, hemen hemen baygınımı çal.
Dedim buraya bir elli patlat.
Hemen baygınımı çal kardeşim. Aman diyeyim. Gecikme ha. Allah, A V M mi o?
Hmm, arkada kanka arkada.
Arkada arkada.
Abi içeride iki kişi var
Değil mi?
Ne gülün
Ersin abi.
Hadi gene doğum günü çocuğusun.
lan?
Aa, A V M'liyi gördüm.
Abi arkadan sıkan var.
Kulübede yine abi.
Kanka burada Ersin.
Gel yanımızda Ersin abi.
Zorla adamın önüne geçtim.
<laughs>
Nerede o? Yallah. Diğeri nereye gitti ya?
Şuradan biri sıktı Ersin abi. A V M'li Ersin abi.
Aynen aynen.
Ay.
A V M'si var. Bir body yedi. Bir daha düş vurursan biter.
Şurada da bir A V M'li vardı.
Kulübenin içinde olabilir abi. En son orada gördüm.
Kardeşim nasıl? Baygın kardeşim, beğendim onu. Mermim az.
yedi altmış iki verebilirim abi.
Heh tamam, buldum buldum. Oo dur bir dakika.
Fury flex.
Çift slot yapalım hemen şunu.
Kaç kilo oldu abi?
altı x kötü ya. Şu an sekiz kilo oldu. Kardeşim. Çok iyi çok iyi.
Anladın mı?
Abi sağda. Lan öldüm ben, bayıldım şu an. Sağda da var.
Ya siz seçemiyorum ya.
Ya boş verin arkadaşlar, fullemesin ya.
Trip mi atacağız? Birbirimize.
Aa bak şuradan da koşan var. Oynayacak ne var?
Çukurda değil mi senin dediğin adam? Değilmiş.
Yunus.
Bir dedi.
Gerçi body atı düşerim ya.
Memo gel.
Oo, bu bir ses kasma kardeşim.
Helal.
Lan kaskı aldın. Bir level'a da çökme ya. Heh, tamam. Memo bak. Çok yanlış hareketler yapıyorsun. Şuradan A V M mi attı birisi?
Kanka bende de A V M var, arkamdayım. Ay bir saniye bir dur.
Hadi mi?
Arkadaşlar yarınki yayınıma gelin, nasıl fulleniyor bir gösterelim Ersin'e.
Harbi mi?
Vay Memo kardeşim.
Yok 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 kanka.
Bakalım kaç milyon U C
<laughs> Yarın seni beni gaza getirmen yok mu peki?
Yok. Ee, hani bak mesela ilk iki yüzde erken çıkarırsan belki gaza getiririm de yoksa yok ya.
Yok ya, ben fullemem. Ha elli bin U C ya.
Niye ya?
elli bin U C. Ben maskarayı zor fulledim ya.
Tamam, flexible'sın kardeşim.
Kardeşim sen Ersin.
Alan dışı bu adam.
Maskarayı mı zorladın?
Bu adam alan dışına neden yattı?
Öyle bir şey yok ya.
Bu bir taktik, strateji, beyin yakma.
YouTube, YouTube'da videonu izledim ya. Tek değil fullüyorsun ya. Aldın abi. Atlayacak. Al, atladı Ersin abi.
Ah!
Atladı. Abi ben, ben de vurabilirdim.
La vurdum ya, vurdum.
Ben de vurabilirdim ha.
Tabanca atıyor. Tabanca atıyor ya.
Ben de vurabilirdim.
Lan.
Bak bak.
Ya oğlum niye vurdunuz lan bunu? Ne güzel vuracaktım ya. Oyun oynuyordum.
Ben de vurabilirdim ha.
Vur. Bayıldın zaten yani. Vuramaz.
Ersin abi vurabilirdim ama neyse.
Biliyorum Ufuk ben seni ya kardeşim.
yüz altı tane A V M mermim
Söylemene gerek yok.
Şu an rekora gidiyorum.
var.
sıfır iki sıfır.
<laughs> Oo arkadaşlar tabanca niye mi kullanırsınız? Bu bölümde benim eski videolarımı izleyin. Sadece tabanca kullanıyorlar zaten. Solo squad giriyorum. Çok yakınlaşınca anlayın ki tabanca çekecekler. Uzaktan bitirmeye çalışıyordum o yüzden.
Abi aslında tava ve tabanca çık şey e, çıkartmaları lazım.
Hepsi. Hepsi çekiyor tabancayı.
Abi bu modda tabancanın zaten olması saçmalık yani.
Ya tabii olması gereken o.
Başka hiçbir şey
Tabii tabii. Ne
Aynen.
değil ya.
alakaysa.
Tava da öyle abi. Yakın mesafe olmayacak ya.
Her şeyi engellemişsin. Evet bir de tava çekiyor. Düşünsene hani şarjör değişikliği sırasında.
Ya saçmalık değil mi?
Adam senin dibinde. Direkt var ya tava atar. Onlar olmamalı.
Kaç var? dört var. Tamam. Bir hasar vereyim.
Aldın onu Memo. Aldın.
Ya.
Kardeşim yürümeye devam et.
Nereden atıyor göremedim.
Aa yattı mı o?
Abi yatmış Ersin abi. Abi abi. Abi sabit. Ersin. Oo, vuramadım.
Tamam o öldü.
Onu vurdun abi.
Aynen aynen biri kulübede. Oo. Yapma. Ne? Kafası değil mi onun? Lan neredesin ya? Ha tamam gördüm.
Lan yuh.
Memo.
Memo nerede?
Abi Memo'nun yeri.
Sol attı abi. Memo gel gel.
Beyler duvar atın.
Memo böyle gel kanka.
Gel gel.
Sürün.
Gel yanıma gel Yunus. O tarafta sağda zaten.
Lan Memo ne abi? Abi koşuyor.
Ne yapıyorsun?
Bir tane body vurdum abi ona. Çukura düştü.
Sen, sen kaldırmasaydın.
Evet abi sen vursaydın.
Kit var mı?
Kit yok ya.
Hiç yok ya. Gerek yok ya zaten. Ersin abi halleder.
Nasıl gerek? Adam bayıltacak şimdi hepimizi tek tek.
<laughs>
Oğlum bu ne? Bu o değil.
Abi çukurda çukurda bak geliyor bak şu an. Sisin içinde. Adam tek tek hepimizi bayılacak canlara bak.
Bir body yedin.
Hadi atın.
Solunda abi.
Bir bomba dört kill.
<laughs> Sargı varmış ya.
Kardeşim bu senin oradan çıkman için. Yanlış anlama. Bombayla öldürmeyeceğim seni.
Başlıyor abi.
<laughs> Ya gittin o bombaya mı öldün ya?
Linçli.
Çılgın seni. Kaç kişi atladı ki?
Ya.
Oyunun yarısını aldım ha. otuz kişi falan atlıyor buraya. on beş kill. Güzel. Yeni kar doksan sekizimiz de arkadaşlar böyleydi. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. iki milyona az kaldı. Kanka kaçtayız ya? iki milyona harbiden çok az kaldı ha. Şunu yapalım. Yapalım artık.